Merhaba Koç burçları, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bakalım bu haftaki hikayeniz nasıl olacak? Şöyle karşınızda çok hızla gelen bir şey var. Yani hızla geliyor bu şey. Yani bu hafta sizin için biraz önemli bir hafta olabilir çünkü fazlaca büyük arkana kartı çıktı. Bu hızla gelen, bu hızlıca olan bir şey var. Ama siz bu hızlıca olan şeye karşı şeytan karşıtıyla karşılık veriyorsunuz. Yani başta böyle değildi aslında. Bir dakika arkadaşlar. <laughs> Şu an daha farklı görüyorum kartları. Başta bu şeye çok dünyevi bakmışsınız. Yani bu bir iş güçse sadece size getireceği para, işte size getireceği itibar noktasında bu şeye bakılmış gibi. Bu bir aşksa, bu bir ilişkiyse, bu ya da bu bir fikirse eğer, çok dünyevi bir tarafından bakılmış sanki şeytan kartıyla bu ilişkiye. Hiç böyle size katacağı bir şeyler değil de ben buradan ne kazanırım tadında bakmışsınız sanki, ya da öyle bakıyorsunuz. Böyle baktığınız süreçte yani pek sizi tatmin eden bir şey gibi görünmüyor. Yani böyle bakıyor olmak sizi çok tatmin eden bir şeymiş gibi görünmüyor ve çok tatmin edecekmiş gibi görünmüyor. Yani gelen şeye bu şekilde baktığınızda bu şey size kalp kırıklığı, hayal kırıklığından başka sanki pek de bir şey getirmeyecekmiş gibi koçlar. Çok hızlı bir şekilde geliyor sanırım, bu bir fırsat gibi bir şey. Ve yani şöyle size tam da ihtiyacınız olan şeyi getiriyor aslında ve size güzel bir mutluluk sunuyor bu şey. İmparator ve Dünya kartıyla geliyor çünkü. Nasıl bir yapısı var bu şeyin diye baktığımızda öncelikle sınırları olan, köşeleri, kuralları, kaideleri olan bir şey. Ya belki bir kurum olabilir o noktada, böyle bir şey diyebiliriz. Dünya kartıyla da bir artık sizin için bir şeyi sonlandıracak ve yeni bir şeye başlatacak olabilir. Size bir mutluluk verecek. Evet, istediğim şey bu diyeceğiniz bir şey getirecek olabilir ama ona karşı tavrınız biraz şey, yani siz sadece Hani o şeyi gördükten sonra böyle ellerinizi ovuşturup o bu bana neler falan getirir tadında bir enerjiniz var. Ama sanki böyle davranmasanız çok daha iyi olabilirmiş gibi. İçsel olarak da kupa üçlüsü kartıyla çıkıyorsunuz. Yani bu şeyin sizi gerçekten duygusal anlamda iyi hissettireceğini biliyorsunuz sanki. Ama bu şeye karşı ilk tavrınız pek tatlı değil. Belki bu bir noktada biraz problem oluşturacak olabilir. Bu şey neyle ilgili diye baktığımda hani tam olarak ne bu diye baktığımızda Aşıklar kartı ve kupa onlusu çıktı. Ya bu bir ilişki olabilir. Hani ilişki olma olasılığı yüksek çünkü kupa kartları falan var bayağı. Yani muhtemelen bir ilişki ama ilişki değilse bir işse de ona göre alabilirsiniz. Aşıklar kartıyla yani ya sanki bir ilişki başlıyor ya da bir ilişki artık tam hoş bir noktaya ulaşıyor gibi. Ama sizin bu ilişkiye karşı yani işte ne bileyim sadece cinsel ya da ne bileyim sadece karşınızdaki adamın ya da kadının ne kadar güzel olduğu, nasıl bir bedene sahip olduğu ya da ne bileyim ne kadar mal varlığı olduğu gibi şeyler önemseniyorsa bu pek de hoş değil gibi görünüyor. Tavsiye olarak size yani bu şeytan gibi hani sadece dünyevi olan şeylere odaklandığınızda biraz sizi dalgalı sulara sanki itiyormuş gibi görünüyor bu durum, bu şey, yani bu tavrınız. Yani tabii ki hani bu sizin için iyi bir şey de olabilir. Hani onu tam olarak bilemiyorum arkadaşlar. Sonuç itibariyle kişisel olarak bir yorum yapıyoruz ve sizin için bu durum size iyi geliyor olabilir. Hani onu bilemiyorum. Tavsiye olarak asası kartı ve kılıç altısı kartı geldi. Ya bu şeye bir değer, bir şey, ya bu gelen şeye direkt bir kazanım değil de ya evet bu benim arzumdu, ya ben böyle bir şey istiyordum deyip sanki nasıl desem böyle kırgın, küskün ya da sadece belli kural ve kaidelerin içinden değil de biraz daha iç sesiniz ne diyor, zihniniz ne diyor, biraz oralardan bakarak bu gelen şeyi karşılamanızda fayda varmış gibi görünüyor. Yani bu şeyi çok dalgalı sularınıza sokmayıp biraz daha sakin taraflarda karşılamanızda fayda var. Yani bu şeye nasıl desem, hani hepimiz insanız ve iyi taraflarımız ve kötü taraflarımız var. Yani bu şeyi sanki karşılarken biraz kötü taraflarımız, yani biraz daha böyle negatife basan taraflarımızla karşılamak yerine biraz daha iyi ve biraz daha sakin olduğumuz bir tarafımızla karşılamakta fayda var gibi görünüyor. Evet, açılımınız böyleydi sevgili koçlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Danışmanlık almak isterseniz iletişim numaram açıklama kısmında yer alıyor. Oradan bana mesaj atabilirsiniz WhatsApp üzerinden. Instagram'dan da arkadaşlar takip edebilirsiniz dilerseniz. Bazen deste seç, bazen de soru cevap yapıyoruz. Evet. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.